Evet, şimdi de bir revizyon kriyoablasyon yapıyoruz. Revizyon kriyoablasyon nedir? Daha önce bu hastamıza bir tedavi uyguladık. İstediğimiz sonucu ve verimi alamadık. O zaman sensiyometer testimizi yeniliyoruz. Burada iki senaryo var. Birincisi, kriyoablasyonla sinirler iyi ablate olmamış olabilir. Bir diğer senaryoda sinirleri ablate etmişizdir. Yeterli verimi almışızdır ama kliniğe yansımamıştır. Altta yatan başka patolojiler olabilir. Bunların ortaya konulması gerekir. Burada yaptığımızda sensiyometerde bir miktar yüzde yirmi otuzluk bir iyileşme var ama kliniğe bunun tam yansımadığını görüyoruz. O yüzden tekrarlıyoruz. Bunları üç kere kadar ücretsiz tekrarlayabiliyoruz. Eğer bu hastada ikinci kriyoablasyon sonrasında da yanıt alamazsak ciddi ciddi oturup nörektomi seçeneğini gözden geçirmek gerekir. Çünkü bazen cihazların ablate etme gücü bu sinirlere yeterli olmayabilir. Kas yapısı, fasya yapısı farklı olabilir. Sinire tam ulaşamıyor olabiliriz. Zaten kriyoablasyondaki yüzde seksen yedilik başarı ile nörotomi cerrahisindeki yüzde doksan üçlük başarının farkını oluşturan yüzde altılık bir hasta grubumuz var. Bu hasta da o hasta grubunda. Diğer yüzde yedi başarısız gruba sokmamaya çalışacağız. Burada dediğim gibi gidebildiğimiz kadar yolun sonuna gidip hastalara sonuna kadar destek olmaya çalışıyoruz.